Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa turuna başladı. İlk ziyaret CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in meclisteki odasında gerçekleşti.
Bundan sonra birlikte müzakereyle bir süreç oluşturulması gerektiği fikrini ifade ettim.
Görüşme yaklaşık 45 dakika sürdü. Kurtulmuş müzakere ve diyalogla süreci devam ettireceklerini söyledi.
Oluşabilecek en yüksek konsensüsle, yani mümkünse 400'ün çok üstünde bir ittifakla bir toplumsal mutabakat metni olarak Türkiye'nin yeni anayasası ortaya çıksın.
CHP lideri Özgür Özel, toplumun yeni anayasadan önce başka beklentilerinin olduğunu hatırlattı.
Bugün insanların yoksulluk gibi, açlık gibi, işsizlik gibi, güvencesizlik gibi üst düzeyde beklentileri varken yeni bir anayasa beklentisi toplumun taleplerinin neresindedir? Onu bir tartmak lazım. Anayasa yapacaksak, uyacaksak yapılır. Anayasaya uyulmuyorken yeni anayasa yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur?